Merhaba. Bugün alma vermemizi nasıl dengeleriz, hayat boyu nasıl dengede tutarız bu uygulamalardan bahsedeceğim. Bugün bu videoyu çekmemin aslında özel de bir sebebi var. E, haberiniz var, bir yardım kampanyası başlatmıştık. Dört çocukla yola çıktık. O çocuk sayımız yediye ulaştı çok şükür. E, beni tanıyan ya da tanımayan herkes de yardımlarını bana ulaştırdı. Bugün sadece okul ihtiyaçlarını karşıladık. Yarın ayakkabı, okul kıyafeti gibi bir diğer ihtiyaçlarını karşılayacağız. O yüzden ilk kural, neden anlatıyorum bunları? Çünkü ilk kural alma vermemizi dengelemede yardımlaşma, bağış yapma. Ama ben bütün kuralları sizinle paylaşacağım. Genel anla-, genel hatlarıyla detaylı olarak öğreneceğiz. En önemli kural yardımlaşmadan da önce gelen dürüstlük kuralı, dürüstlük ilkesi. Ama bu sadece dürüstlüğü, doğru söyleme, her konuda dürüst olma, kul hakkı yememe gibi düşünmeyelim. Bir başkasının bahçesinden bir tane meyveyi de habersiz aldığınızda da maalesef evrene göre bu dürüstlük ilkesini bozmuş oluyoruz. Hiç kimsenin haberi olmadan, miktarı önemli olmadan, boyutu önemli olmadan küçük bir şey bile alamazsınız. Otellerde bizim insanlarımızın biraz sıkça yaptığı bir şey. Verilen eşantiyon her şeyi alıyorlar. Nasılsa bu bana ait, nasılsa benim ödediğim paranın içinde diyorlar. Hayır, orada sadece hakkınız olan kadarını kullanacaksınız. Diğerlerini alıp eve getiremezsiniz gibi. Yani çok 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 geniş hatlarıyla anlatacağım ki dürüstlük ilkesini düzgün ve rahat uygulayabilelim. Bir başkasının zamanınızı çaldığında, zamanını çaldığınızda da, bir başkasına kötü bir kelime kullanarak e, onun ruhunun kalbini acıttığınızda da bu ondan bir şeyler çalmadır. O zaman hemen evren der ki o birinden bir şey çaldı, o başkasından bir şey çaldı, ben de ondan bir şey alacağım. Çünkü onun alma verme dengesi dürüstlük ilkesine uymuyor diye düşünür. İlk kural dediğim gibi dürüst olacağız. Her anlamda en küçük detaylarda bile dürüstlük ilkesini hiç unutmayacağız. İkinci kural kesinlikle yardımlaşma ve bağış. Fakat e, evrenin şurada e, alma vermenizin dengelenmesini istiyorsanız evrenin kuralı şudur. E, kazandığınız gelirin yüzde onunu paylaşmak zorundasınız. Yani e, aylık geliriniz belli. Onun yüzde onunu mutlaka ve mutlaka o ay içinde biriyle paylaşacaksınız. Yeni bir ay geldiğinde kazancınız değişirse yine siz yüzde on kuralını uygulayarak birilerine yardım edeceksiniz. Bolluk bereket bilincine geçmeniz için, alma vermenizin dengelenmesi için kural net. Dürüst olacaksın, yardımlaşacaksın, bağış yapacaksın. Zaten bağış ve yardım bütün e, dini kitaplarda da yer alan bir şey. Sadece orada çok vereceksin. Evet, bir kural geçmiyor. Yani bir miktar, bir e, ne kadar vereceğimiz geçmiyor. E, Her zaman paylaşmalısınız, her zaman yardımlaşmalısınız diye geçiyor. E, Fakat evrene göre en az, tabii ben en azını söylüyorum size. Çoğu olursa ne güzel ama en az yüzde onunu paylaşmak zorundayız.
Bunun ve e, bolluk bereket sadece para olarak düşünmeyin lütfen. Sevginin de e, bolca almak isteriz biz. E, aşkı da bolca almak isteriz. Sağlığı da bolca almak isteriz. İşi de, başarıyı da, bütün güzellikleri bolca almak isteriz ve bunların hepsi aslında bolluk bereket bilinci içindedir. Sadece para bolluk bereket bilinci içinde değildir. Evren sana der ki sen iste, ben vereyim. Hayallerine limit koyma. Hayallerine sınır koyma. Çok iste, çok vereyim ama sen de ver. Biz vereceğiz. Evren de bize verecek. Ama bunu verirken e, bu düşünceyle vermek e, biraz kuralı bozuyor, bencilce oluyor bence. Ben veriyorum, Allah da bana versin. Ben veriyorum, evren de bana versin değil. Sen o an içinden geldiği için birinin yarasına dokunuyorsun, birinin yarasını sarıyorsun ya. Rabbim de seninkini sarıyor. Rabbim de sana çok fazla veriyor. E, her zaman e, veren insana daha çok geldiğine inanırım. Evren de bunu zaten tasdikliyor. Biz vereceğiz, evren de bize çok verecek. Bu iki kuralı atlamayacağız. E, yardımlaşmadan var olamayız. E, o yardımlaşmanın duygusunu içinde hisseden insanlar zaten hayat boyu yardım edeceklerdir. Ve şundan da eminim ki Allah da onlara neye ihtiyaçları varsa, en çok neyi istiyorlarsa evren de, Rabbim de onlara kat kat ve fazlasını gönderecektir. Lütfen alma vermemizi dengeleyelim. Biz vermezsek evren de bize vermez. Bunu unutmayalım. Hoşça kalın.